Bugün yaptığım gözlemlerden biraz size bahsetmek istiyorum dostlarım. Bakın o kadar haberleri okudum, o kadar Shiba Coin hakkında yorum yapanları, YouTuber'ları hepsini okudum. Bu konu hakkında böyle konuşmamışlar. Şimdi ben size ne yapacağım? Bu videoda neler anlatacağım dostlarım? Kısa bir anlatacağım. Ondan sonra şu haberlerimizden bahsedeceğim. İnanılmaz derecede önemli bir haberler. Çünkü Shibarium'un gün geçtikçe geliyor artık, böyle yakın zamanda geliyor. Bunun hakkında konuşacağım. Yeni haberler var, onlara da değineceğim. Ama şöyle baktığımız zaman zaten Elon Musk otuz iki seviyesine kadar düşürmüştü. Ondan sonra oldu kırk seviyesine kadar yükseldi. Dostlarım bizim zaten şahıs ilerlememize gerek yok. Bizim zaten ekosistemimiz, blockchain'imiz güzel bir şekilde ilerliyor. Zaten Medium'da da paylaşıldığı gibi güncellemeler şimdi yavaş yavaş geliyor. Şimdi bunları söylememe izin verin ama şöyle bakıldığı zaman zaten bizim gerçekten de fiyatımızı koruyan yakımlar var. Her şey var ama bu haberlerimiz gerçekten güncel olduğu için öncelikle bunları okuyup sonra bunları konuşmak istiyorum. Yeni borsalara da gireceğiz. Yarın neler olacak? En önemlisi de bu. Şimdi bu hafta aslında bizi çok güzel şeyler bekliyor. Aslında Ekim ayı bitmeden Kasım'a böyle girerken çok güzel şeyler bekliyor. Onları da konuşacağım ama öncelikle şöyle bakalım. Shibarium'un etkisi ve benim için anlamı inanılmaz derecede önemli. Shibarium'dan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi blockchain'imiz gerçekten de mükemmel bir şekilde ilerliyor ama ikinci S H I B sonraki adımını konuşacak olursak S H I B ekosistemi gerçekten de büyüyor dostlarım. Bakın izin verin şunu küçük bir detayından bahsedelim, ondan sonra yorumlayacağım. Çünkü burası çok önemli. Meme coin ekosistemi zaten geniş bir ağa eklemek için Shibarium blockchain'i seti ile büyümeye devam ediyor. Zaten set set ilerliyor. Zaten Ethereum iki nokta sıfırı anlatacağımız zaman zaten gaz ücretleri falan bunları zaten detaylıca bahsedeceğim. S H I B ekosistemi piyasada sürüldüğünde, yani bu bizim aslında arkadaşlar fiyatımızın aşırı derece yükselmesine sebep olan bir şey. Bu N F T'ler falan konuşulduğu zaman zaten hem yakım oluyor hem de cebimize de mükemmel bir şekilde para girişi oluyor zaten. Bunları bir okuyalım, ondan sonra yorumlayacağım. Piyasaya sürülmesiyle büyük ölçüde genişledi. Bunlar sonraki. Burada yazılan kod yakın zamanda önemini size anlatacağım ama dostlarım bu kodla birlikte, yani bu tabanla birlikte N F T oyunu oluşturulacak. Bakın aşırı derecede bizim heyecanlı olmamız gerekiyor. Şimdi bu N F T sistemi, bu oyun sistemi zaten kurulan Wink mesela, Wink. Mesela Wink'ten örnek vereyim abi, en kısa Wink'ten örnek vereyim. Aşırı derecede bu oyun sistemiyle zaten yükseldi. Ne olacak mesela Wink'te adamlar aldı. Abi Shiba Coin'le alakalı zaten konuşuyorum. Şimdi Wink adamlar alıyor mesela, ne oluyor? Piyasa değeri aşırı derecede zaten fiyatı yükseliyor. Ama bizim burada mesela N F T'ler oyun sektöründe şu şekilde ilerleyeceğiz. Şunları bilin ki artık elimizde tutalım mı tutmayalım mı, orada aslında soru işaretleri kafamıza atalım, ondan sonra haberimize geçeceğiz dostlarım. Şimdi şöyle bir şey olacak. Şimdi bu N F T'ler yürüyecek ve N F T sistemi girdiği zaman bizim zaten piyasa değerimiz nasıl artacak, fiyatımız nasıl artacak? Adamlar bu oyunu oynarken, bu oyun sisteminde yürürken arkadaşlar sürekli sürekli zaten Shiba Coin alacaklar. Yani mesela N F T'ler mesela Shibarium'un piyasasına girdiği zaman N F T pazarında siz N F T'leri de satabilirsiniz. Yani oraya mesela yabancıya mesela milyon dolarlarca satabilirsiniz. Sizin burada yapmanız gereken N F T hakkında konuşayım, ondan sonraki haberlerimize geçelim. Şimdi tek yapmanız gereken şey Satoshi'nin haberini beklemek. Satoshi mesela diyecek ki bin dakika kaldı, iki bin dakika, üç bin dakika kaldı. Size ne yapacak o sırada mesela? Paranızı direktmen mesela şey yapabilirsiniz. MetaMask'a, Coinbase Pro'ya aktarabilirsiniz. Oradan da direktmen cüzdanı bağla dediğiniz zaman tek yapmanız gereken şey Satoshi'nin size yakın zamanda bir tarih olduğu zaman direktmen cüzdanı bağlayıp N F T'lere kavuşmanız. Eğer ki ilk N F T'ye siz sahip olursanız o N F T'niz gerçekten de mükemmel derecede, yani Çok güzel fiyatlara satabilirsiniz. Dediğim gibi hem de gaz ücretlerinden az mesela kesinti sağlayabilir ya da listen ya da Ethereum'dan daha mesela az kesinti sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım size kayda değer mükemmel bir şey anlatacağım ama Shibarium'da şöyle küçük bir detaydan bahsedeyim. Şimdi ölçeklendirme böyle katlama dolayısıyla birlikte Shibarium gün geçtikçe zaten bizim test aşaması şu an aşırı derecede ilerliyor. Hele ki ölçeklendirme yapıldığı zaman zaten mükemmel bir derecede orada dolaşımdaki arzımızın düştüğünü, yani piyasa değerinin arttığını, yani dolaşımdaki arzla piyasa değerinin böyle ne olup olmadığını, yani yakımlar olduğu sürece görebilirsiniz. Yani şöyle gerçekten de artık ne olacak dostlarım? Size insanların anlatmadığı kayda değer mükemmel bir şeyden bahsedeceğim. Bunu çoğu insan bilmiyor. Yani ben size dostlarım kafanızdan soru işareti atmanız için gerçekten de bunları anlatmak istiyorum. Bakın insanlar sizi manipüle ediyor. Bakın bunu değil, bu, bu söylediğim şeyler, bunlar ön izlemesinden bahsediyorum. Ondan sonra kayda değer şeyden bahsedeceğim. Şimdi bazı insanlar gerçekten de sizde neyin ne olduğunu ve neyin ne olması gerektiğini dostlarım söylemiyor. Gerçekten de söylemiyor. Bizim aslında bakın ben araştırdığım için söylüyorum abi. Ben bunları araştırdığım için söylüyorum. Şimdi bu kayda değer şeyi de size dostlarım bahsedeyim. Ondan sonra siz dostlarım yorumlarda da bulunabilir. Ben zaten yorumlara aşırı derecede böyle değer veriyorum zaten. Oradaki artık herkesi tanıyorum. Aile gibi olduk zaten. Şimdi kayda değer şeyi söylememe izin verin, hemen bahsedeyim. Shiba Inu yüzde elli artarak kayda geçti. on birinci en büyük kripto para oldu. Bak abi bu değil, tamam mı? Bakın bundan bahsedeceğim ama bakın bizim dokuz yüz altında bir hesapladığımız zaman kırk birinci elliye kadar uzanan bir sıralamamız vardı. Yani şu an şöyle bakıldığı zaman inanılmaz derece dostlarım gerçekten de. Şimdi bu sıralarda kalmamız bizi bir daha kırka elliye atacağını düşünmüyorum. Gerçekten de düşünmüyorum. Şimdi şu anda şahıs ilerlemesi altcoin'ler mesela. Bizim mesela böyle bir durumumuz yok. Bizim blockchain'imiz güzel bir şekilde ilerlediği için, N F T'ler bu kadar yaygın bir hale geldiği için, bu kadar yakımlar yaygın bir hale geldiği için o yüzden balinalar içeri fazlasıyla giriyor. Girdiği için de dostlarım zaten bu miktarımızın daha fazla düşeceğini ben inanmıyorum. O tarihten sonra güzel bir boğalara tekrardan böyle halılarımızı sereceğimize inanıyorum dostlarım. Bu borsalar dahilinde, bu haberler dahilinde, bu N F T'ler dahilinde ve bu Shibarium'un gaz ücretleri düştüğü zaman zaten balinalar içeri daha fazla girip zaten aktif balinaların gireceğini düşünüyorum. Aktif balinalar girdiği zaman da zaten swap işleminde büyük bir artık büyük bir şeyler ilerletip tekrardan ne olacak? Zaten bunlar olduğu sürece dostlarım içeri daha fazla balina, abi içeri daha fazla balina girecek diyorum ya. Aslında şunları unutuyoruz. İçeri aktif balina var, pasif balina var. Yani büyük iş adamları küçük iş adamları girecek diyorum ama yüzde kırk olunca direkt satacak demiyorum. Yani şurada aslında şunu unutuyoruz. Hani piyasa değerimizi şu an koruyan mesela abi ne oluyor? Şimdi bazı coinler var. Ne oluyor mesela direktmen mesela beş seviyesini görüp bire düşüyor. dört seviyesini görüp tekrardan bire düşüyor. Abi böyle bir durumun ben kendi adıma böyle olacağını düşünmüyorum. Neden böyle olacağını düşünmüyorum? Çünkü bu N F T sistemiyle, bu yakım sistemiyle birlikte zaten fiyatımızı daima ileri götürecek zaten bir durumlar var. Bu kodlar zaten yazılmış. Ben bu yüzden zaten diyorum. Yani bunları her insan yapamaz. O yüzden zaten Shiba Coin her kripto para birimine benzemez. Yani bunları söylemek istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hemen buna geçelim dostlarım. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi bu benim söylediklerim şeylerin aslında aynısını bir nevi zaten onaylanmış bir şekilde Mesela Elon Musk'ın karşılıklı bir şekilde artık tweet atılmasıyla birlikte bunlar onaylanmış bir şekilde ilerletiliyor, tamam mı? Yani bizim Elon Musk, Elon Musk diyeyim artık, böyle bizim de demek istemiyorum, anladım, bizden çıkmış gibi bir şey mi? Onu da demek istemiyorum ama yani yakın zamanda tekrardan böyle bir tweet atacak ama bize aslında çok güzel bir güç verdi orada. Şimdi Vitalik Buterin demişti, ben abi güç istemiyorum demişti ama şimdi Elon Musk'ın böyle bir gücü yaptığına inanıyorum. Zaten Vitalik Buterin de artıda olduğu sürece bence yani oradan da küçük bir artımız var. Tamam, küçük değil de var artımız. Her neyse dostlarım, uzatıyorum ama önemli şeyler. Şimdi dostlarım şimdi bahsedeceğim haberleri kısa kısa geçeceğim. Tane tane geçeceğim çünkü buralar çok önemli. Üçünü de hemen tane tane anlatacağım. Ondan sonra direkt ben artık böyle haberimize geçelim. Grafimize temiz bir şekilde geçelim. Şimdi üç tane haberimize hemen geçiyorum. Şimdi burada karşılaştırmış bir tweetle, yani tweetleşilmiş burada. Yani alınmadığına da her neyse dostlarım, burada zaten payment olayları dönüyor. Sürekli zaten ödeme yöntemleri bizi ne yapıyordu? Fiyatımızı aşırı derecede yükseltiyordu. Yani bu mağaza ödeme yöntemleri gerçekten mükemmel bir şey. Bu payment'in de şöyle bir şey mesela yüzde üçlük bir yakımın olacağı, her ay böyle yüzde üçlük yakım olduğu zaman mükemmel bir şekilde dostlarım bizim ilerletimizi gösteriyor. Yakımdan dolayı da şöyle bir şey söyleyeceğim. Müzik çalar var bir tane, onu göstermiştim bir sonraki bir önceki videoda. Bu bizi ne yapıyordu mesela? Her ay yüzde yirmilik bir yakımımızın sebep oluyordu. Bu da çok güzel bir şey. Bunu da hemen geçelim dostlarım. Burada şimdi geldik asıl meselemize. Bakın abi bizi artık ne o durumu, ne olacak, ne bitecek, diğer altcoin'ler içinde önemli bir şey ama Shiba Coin'imiz burada ne denli bir şekilde dönüyor. Bu bizim için daha önemli. Şöyle bir temiz bir şekilde bakalım artık korkuya neden olacak mı? Korkuya böyle düşelim mi? Şimdi böyle bir indeksimize bakalım. Artık böyle triplere girelim mi girmeyelim mi, tamam mı? İndeksimiz gerçekten Bitcoin indeksine baktığımız zaman gerçekten yetmişi yakmış durumdayız. yetmiş ikiyi yaktık. Bu güzel bir şey aslında. Yani diğer altcoin'ler için de güzel bir şey. Yani burada zaten grafimize baktığımız zaman zaten üçgen formasyonumuzun üstünde olduğumuzda dostlarım zaten mükemmel bir şekilde üstündeyiz ama yeni formasyonları da oluşturuyor şu an. Şu gelelim sadede, her zaman ne diyordum? İki arada bir dere dedik. Artık o iki arada dere geçtik. Yeni yeni böyle yelkenler açtık dostlarım. Dediğim gibi bookları çok güzel bir şekilde attık. Haftalık kapanışı yaptık. Şimdi önümüzde neler bekliyor bunlara bakalım dostlarım. Şimdi aslında bu haberler doğrultusunda nerelere gideceğiz? Kalemimizi alalım. Güzel bir şekilde inceleyelim. İki arada dediğimiz olay aslında burada başlıyor. Şimdi buradan desteğini alıp buraya geliyor ama şimdi burada dostlarım dediğim gibi dört saatlik grafikte en azından üç saatlik bile kalsaydı bizim için yetecekti. Tekrardan buraya alıp zaten buralar kırsaydı ne olacaktı? Yakından göstereyim bakın dostlarım. Mesela buradan kırsaydı bakın zaten iki kere üç kere kırmayı denemiş, kıramamış. Tekrardan buradan kırsaydı zaten hızını alamayıp zaten mükemmel bir şekilde uçacaktı. Aynı şekilde üçgen formasyonun nasıl ilerlediğine dair zaten söylentilerim vardı. Söylentiler vardı zaten. Ben de zaten sürekli diyordum ki bakın oradan mesela kırsın hareketli ortalamayı zaten bu şekilde bakın aynı şekilde şunu olduğu gibi abi hala hareketli ortalaması zaten devam ettirecek ama şu an dediğim gibi oraya da gelseydi bir hareketli ortalaması devam ettirip direktmen yedi bin bandını görecekti. Ben ne diyordum abi, kırk iki gelsin. kırk ikileri gördüğümüz zaman dostlarım direktmen ne yapacak? kırk yedileri atıp beş bin bandı yani A T'yi kıracağını düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Robinhood'da dostlarım gerçekten de yirmi sekizinden sonra ve gireceğimiz söyleniliyor. Ve şöyle bir şey, yirmi sekizinde zaten bomba şeyler olacağına inanıyorum. Ve şöyle bir şey var. Coinbase Pro'nun yükleme aşaması şu anda üç gün kaldı. Bu üç gün mesela yirmi sekizine geldiği zaman dostlarım Zaten yirmi sekizine dair ben güzel söylentilerim vardı ve yirmi üçünde de zaten güzel söylentiler hakkında zaten sürekli sürekli söylüyordum ve ne oldu? Yüzde, yüzdelimiz mükemmel bir şekilde uçtu zaten. İki katlık bir yükseliş oldu. Tekrardan Shiba Burn'de mesela daha fazla N F T'lerin yakımı, daha fazla mesela ölü cüzdanlardan yakımları görebiliriz. Dostlarım bugün anlatacaklarım bu kadar da bakın şöyle bir şey var. Kasım ayında, Aralık ayında da söylentilerim var. Bunların da olacağına dair zaten inanıyorum. Gerçekten de inanırsanız bir şey hakkında istediklerimizi almadan harbiden bize nazar değmesin dostlarım. Yani Robinhood'a girdiğimiz zaman zaten yüzde üç yüzlük bir artışın olacağına inanıyorum. Şimdi dostlarım şöyle bir şey var. Aralık Kasım ayında şurada ekleyeceğim videolar, Shiba Coin önemli girişimleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, payment olayları, her şey var. Sizleri dostlarım gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are.